If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Oho, adamım beni karşılamaya gelmişler.
Hey, guys, it's Ken Rosenberg here. Hey, great, hey. Well, I'm going to drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship.
Merak etmeyin arkadaşlar, bu GTA Vice City versiyonunu sizlere güzel sahnelerini ve zor görevlerini atacak şekilde paylaşacağım.
So, if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good.
Fazla kafanızı şişirtmeyeceğim ve sıkmamaya çalışacağım.
Okay, so they're brothers, okay? One operates the business, and the other one does the flying.
Bu çocukluğumuzun yine çok eski oyunlarından birisi ya aslında. Saatlerce bunu oynadığımızı bilirim amına. <laughs> Hiç de sıkılmamışız ya. Görev bitirene kadar pes etmezdik.
Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right?
Evet, limana geldik. Şu an bir alışveriş takasında bulunacağız.
Okay, stay tight. Let's go.
Bak adamlar bize pusu kuruyor ya. Keşke müdahale edebilsem şimdi şunlara.
Got it? 100% pure grade A Colombian, my friend. Let me see it. The greens?
Kolombiya'ya hoş geldin adamım.
10s and 20s. Used.
Oo, keş para.
I think we have a deal, my friend.
Bak oğlum, bu kadar parayı nerede gördün sen?
<laughs>
Lan oğlum lan, pusuya düştük ya. Kaç Tommy kaç, götü kurtar valla kaç. <laughs>
Come on, get out of here, drive!
Burada oyun başlıyor ve intikam almak için sonuna kadar mücadele ediyoruz. Tabii ben bütün görevleri bitirip sıfırladığım için sizlere kısa kısa paylaşımda sunacağım.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Şu başlangıçta hiç değişmedi arkadaş ya. Bir motor bir araba. <laughs> Araca bin. Ve oyunun başlangıcında yapacağımız ilk görev, limanda güzel
Now I'm really curious. What did they make you say?
pahalı bir yatta parti var.
I love you.
You do?
Oradaki manitayı alıp direkt
I never knew.
I might be shy, I love you.
güvenli bir şekilde otele götüreceğim.
Oh, I made my boyfriend say it, and he slept with my best friend. I think we're bonding now.
No, we ain't bonding you.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Tabi burada ilk kaydetmeyi yapıyor.
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather.
Kayıt yaptığınız zaman istediğiniz vakit oyuna girdiğinizde kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Ocağının ofisi.
Tommy!
Tommy!
Tommy, it's been too long.
Sen... <laughs> Oo Tommy şekil olmuşsun bak. Yakışmış.
I'm not talking to you. Nice bike.
O da diyor ki güzel motor diyor. Hemen bir el koyalım o zaman şu motora. Oğlum bu araç da çok güzel ya. En sevdiğim araçlardan biri aslında.
Gethsemane.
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 Welcome to the show.
Hello, Amy. I brought you a crystal. Isn't it gorgeous?
Şimdi direkt limandaki yata çıkıyorum.
I guess so, if you're into glass. I prefer lacy gloves.
Amy, for many thousands of years, my people have been using crystals and gemstones to heal the sick. Take the crystal, and then when the night is enchanted, and the candles have been blown out, and the wind sings through the branches of the eucalyptus, hold up your arms and sing, oh.
Tüh, kadını ezdik ya lan. Bak şimdi o sarı Ferrari'ye binip direkt otele bırakıyorum. Hadi bebek gidelim.
Prey to a sustained marketing assault that began in 1502 to convince women that underarm and leg hair was wrong.
Bir araca binemedi anasını satayım ya.
Will you
Özürlü gibi.
There's nothing more natural than the
be working for my father?
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
enormous bushy black line under each arm. Having hair is
Maybe.
<laughs> Gel seni azıcık
natural.
So difficult having a rich and powerful father.
gezdireyim gel.
Vamos.
All men don't shave their underarms. It's really quite attractive. You just need to focus your eyes to look for healthy signs and not the signs of socialized barbarism, like shaving or wearing deodorant or birthing in a hospital, rather than the open air and
Ya vır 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 konuşuyorsun ya. An geldik otele hadi. Ve otele sağ salim bırakıyoruz.
See you around, handsome.
remember Romulus and noble Remus?
I'm sure you will.
I find this really interesting. Not really, but I say this because I'm...
Hey, lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
100 dolar cepte. Sen istiyor duş. Verecek 100 dolar daha. <laughs>
Ha sen istiyorsun sabaha kadar, o zaman mecbur alacağım ben bir duş.
Watch now.
Adam ellerini havaya kaldırıyor ya polisin yanında. Bir sonraki görevimiz inşaat alanındaki işçiler isyan çıkartmış. Yoksa adamı linç edecekler. Olaya hemen müdahale etmem lazım benim. Bak Tommy'ye bak, inşaat işçisi oldu. Tam bir amele ya.
Lan oğlum polis. Ezileceksin şimdi, peşime düşeceksin. Haritaya bakmıyoruz ki anasını satayım. Yanlış gidiyoruz. Oğlum bu güneş gerçekten gözüm alıyor ya. <laughs> Ne oluyor la burada? Bak küfür, isyan. Gel buraya.
Okay, man, you want this?
Yürü lan. Dağılın lan buradan, dağılın. Eşşoğlu eşekler size. Oha, herkes birbirine girdi. <laughs> Joplayın şunları. Evet, araçları yok etmemi istiyor, kamyonları. Bak ateş ediyor ne? Oğlum bir yandan yumruk atıyorlar, bir yandan sen ateş ediyorsun. Bekle sırayla. Sırayla oğlum dur. Lan çık. Bak bak bak. Peşimi de bırakmıyorlar bak. Mermiye kafa atacaksınız herhalde, gel.
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa.
Lan siktir git lan. Şuna bir çekiç vurayım. Al. <laughs> Oha. Varile ne oldu lan öyle? Express. Ve görev başarıyla tamamlanıyor. Evet, odayı gözetleyelim şöyle. Gel lan buraya. Ben de seni arıyordum. Gel buraya gel.
Loser!
Oo bak bak bak, bir de sıkıyor bana şerefsiz. Hadi Tommy hadi. Kaldır kıçını. Adam it gibi koşuyor, sen de koş.
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole.
Vay. Şerefsize bak. Yolumuzu kapattı. Ama geçeriz buradan her türlü. Seni yakaladığımda o silahı var ya. Hadi Tommy hadi, adam kaçacak. Anasını satayım var ya, adamın bindiği araca bak kaçarken, bizim bindiğimiz motora bak ya. <laughs> Şimdi bu görev gereği adama fazla yaklaşmamam lazım. Aramızda bir mesafe olacak. Başta bana da çok saçma gelmişti ama adamın saklandığı yeri görmem lazımmış. Takip ederek. Bakalım kuyruğunu nereye sıkıştıracak. Bak böyle rahat rahat sürüyorum. Sıktığı hiçbir mermi de bana değmiyor. Sanki böyle önümde koruma kalkanı var. Abi işte zamanın oyunlarından birisi yani. Daha fazla gelişmemiş. Anca bu kadar. Motorun sağa sola dönüşleri çok şey ya, abartılı. Bak bekçiye bak. Hemen müdahale etti olaya. Sen kimsin lan dedi, böyle sıkıyorsun. <laughs> Ay, polis otosu geçiyor anasını satayım, peşine düşmüyor ya. Biz sıksak hemen peşimizden ayrılmaz. Yine bir adaletsizlik. Bak motora sıktı bak. Oğlum şehri bize dolaştırdın ya. Ha tamam. Demek ki. Lan tekeri patlattı. Şerefsize bak ya. Abi polis otosu burada. Hiç karışan eden yok. Kaç kaç, ben seni yakalarım. Evet.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Shit.
Been saving for a rainy day.
Adamım Lance.
You like?
Yeah, I like.
Her zamanki gibi hazırlıklı gelmiş yine ya. Oyunun sonuna kadar bana yardım ediyor bu adam var ya. İşte bu aşağılık şişko Diaz bize ihanet ediyor. Bunu öldüreceğiz. Bak kameradan bizi izliyor bak. Kurtlar Vadisi'ndeki tombalacı Mehmet. <laughs>
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful. Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Hadi Lance. Bitirelim şu işi, gebertelim şu pisliği. Ha, orada biri var. Mermi işlemiyor lan. Biraz yaklaş. Oo, hemen de indiniz aşağı anasını satayım.
Şişko tombalacı adamlarına haber verdi tabi. Hop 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 hop. Burada benim ölmemem gerektiği gibi arkamda Lance'yi de korumam lazım. O ölürse görevi baştan yapıyoruz.
I'm going to slit your throat.
Gel buraya gel. O elindeki silahı münasip bir yerine sokarım senin, gel.
I've come to take over your business. Tommy, you betrayed me, you idiot. I'm gonna kill you real soon.
Konuşma lan. Konuşma. Şu adamları bir geberteyim. Sana da sıra gelecek şişko. Hazır ol. Ah. İt gibi kaçıyor bak. Nereye lan? Tospa.
You stupid pricks!
Ve şişkonun sonu geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürünerek geliyor, af diliyor.
My beautiful house! Look what you've done to it!
Ama Lance ile ben affetmeyeceğiz bu pisliği tabii ki.
My brother! I trusted you, Tommy.
Ay, ay.
I would have had you made.
Tommy'nin bakışına bakar mısın ya? <laughs>
Say goodnight, Mr. Diaz.
Ve bu görevi de başarıyla tamamlamış oluyoruz.
The rain, she's très wet this time of the year.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Oh, d'accord.
Freeze imperialist American pig!
Oya, my driver left me here?
That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot! They followed you here.
You must be Cortez's new gun.
Until more gainful opportunities arise. They'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard. My money! I live! Take heads, and it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Shit. Where's that guy, Lance?
Diaz! I've come to take over your business! Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real...
You stupid pricks! My beautiful house! Look what you've done to it!
This is for my brother.
Oh, I trusted you, Tommy. <coughs> I would have had you made.
Say goodnight, Mr. Diaz.